Ne seni ne de beni iyi edecek bir akçe yok, bilesin.
Alparslan Büyük Selçuklu yeni sezonun ilk bölümüyle ekranlara döndü.
Üstüme düşen neyse yerine getireceğim.
Dizi ekibi ilk bölümü Atlas Sineması'nda birlikte izledi. Oyuncular yeni sezona ve çekimlere dair detayları paylaştı.
Esasında hem buruk hem hüzünlü hem mutluluk içeren bir çok güzel bir finalle kapatmıştık sezonu. Çok güzel bir sezonun bizi beklediğine eminim. otuz beş otuz altı tane ana karakterimiz var. Ee, o kadar iyi anlaşıyoruz ki kendi aramızda. Ee, böyle çok güzel bir sezon geçirdik. Buna dahil olan arkadaşlarımız oldu. İki bölüm çekme şansımız oldu onlarla. Onlar da hemen adapte oldu. Ee, mutluluğumuza mutluluk katarak, e, gücümüze güç katarak devam ediyoruz.
Diziye yeni karakterler de dahil oldu. Yeni karakterlerden biri de Alparslan'la evlenmesi beklenen Seferiye Hatun.
Yaralı.
Çok mutluyum, çok gururluyum tabii ki. Ee, nasıl bir projeye geldiğimin farkındayım. Duvarları olan bir kadın Seferiye. Ee, bunun yanında da anaç tarafını göreceğiz. Duygusallığını çok fazla belli etmeyen bir karakter.
Şimdi de Ani'ye gelecekmiş. Gelsinler. Buradayım.
Bir diğer merak edilen karakterse Ani Tekfur'u.
Şimdi intikam zamanı.
O rolü deneyimli oyuncu Serhat Tutumluer canlandırıyor.
Kaybettiklerimizi geri alma sahi amacını gerçekleştirme fırsatı verecek.
O zamanki, o dönemki topraklarını savunmaya çalışan da bir insanlar var orada. Tabii ki bunlar ne kadar güçlü, zeki ve ustaca savunurlarsa topraklarını, Alparslan'ın kendi değeri, gerçek değeri o kadar ortaya çıkar. Ee, elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalışacağız. Zeki, çevik oyunlar göreceğiz ki bakalım Alparslan nasıl alt ediyormuş.
Ani Tekfur'un oğlunu oynayan Bora Cengiz ve Yınal Bey'in eşini oynayan Öykü Gürman da diziye yeni katılan oyunculardan.
Sefer vakti geldi. Bir adım gerisinde ben varım.
Alexander sağ solu asla belli olmayan ve Alparslan'ın başına oldukça işler açacak bir karakter. Ee, Ani Tekfur'un oğlu. Çok heyecanlı ve e, meraklıyım ben de bu akşam için.
Kah gülüşüyle şenlendim. Öke Hatun karakterini canlandırıyorum. Ee, İbrahim Yınal'ın eşi, ee, bir başbuğ hatunu. Güçlü duruşu olan bir karakter. At binme, kılıç kuşanma konularında eğitim alarak elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Alparslan Büyük Selçuklu her pazartesi T R T bir'de ekrana gelecek.